Bunlar da yaban mersini çiçekleri. Bakın. Bunlar daha sonradan meyve olacak arkadaşlar. Şöyle minnoş çiçeklerimiz var. Şu kırmızı gördüklerinizin hepsi yaban mersini. Biz liberga diyoruz. Şöyle. Buralarda kendiliğinden olan doğal yaban mersinleri. Minnoş yaban mersini çiçekleri. Merhabalar. Yaklaşık 2 ay önce yine buraya tırmanmıştık. Bugün 1 Eylül. 1 Eylül'de yine buralardayız. Tabii o size çektiğim videodaki gibi dağlar yeşil değil. Artık buraların zamanı geçmek üzere. Otlar sararmaya başlamış. Sonbahar kendini hafiften hissettiriyor. Ama hava yine çok güzel. Aşağıdan bulutlar yavaş yavaş geliyor. Size çekmiş olduğum videodaki bakın libergaların meyvelerini göstermek istiyorum. Bu yabani yaban mersini arkadaşlar. Burada dağlarda bu şekilde kendi kendine büyüyor. Bunların çiçeklerini size göstermiştim. Şimdi meyvelerini göstermek istiyorum. Bakın bu her derde deva arkadaşlar. Doğada kendiliğinden yetişen yaban mersini. Bizim burada liberga diyoruz. Bakın rengi şöyle. Bayağı fazla topladığım için rengi elime geçti. Çok güzel bir rengi var. Şifalı, şifalarını da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik bunları göstermek istedim size. Bakın şöyle bayağı bir fazla topladık. Biz bu şekilde tüketeceğiz. İsterseniz reçelini de yapabiliyorsunuz. Bu normal yaban mersininden yani ehil olandan biraz daha küçük arkadaşlar. Boncuk gibi diyebilirim. Şöyle büyüklüğü boncuk büyüklüğünde şu şekilde. Ama her derde deva. Çünkü ilaç yok. Hiçbir şekilde tarım zehiri yok. Doğada kendiliğinden yetişen bir meyve. Şöyle şu aşağılarda gördüğünüz kırmızılıkların hepsi liberga arkadaşlar, yaban mersini. Bayağı da fazla topladık. Toplamaya devam ediyoruz.